Gözüm, benim iki gözüm, merhaba. Hoş geldin suda pişmiş balkabağı. Tokat atar. Aman Karagöz'üm, beni gelir gelmez darp etmenin sebebi nedir? Bizim bekçinin ne potoru vardır ne de cübbesi. Yazıklar olsun sana Karagöz. Adam olamamışsın. Haşa huzurdan şu dünyaya eşek gelmişsin, eşek gidiyorsun. Ona ya Rabbi şükür. Ne gibi? Ya sen katır gelmişsin de hergele gidiyorsun ya. Ama Karagöz'üm ben senin gibi değilim. Ben her nereye gitsem bana itibar ederler, ayağa kalkarlar. Bana da kalkarlar. Senin neyine ayağa kalkmışlar? Cahilin, eşhelin birisin. Halt etmemişsin. Ben reçeli de yerim, güllacı da. Öyle değil. Yani ağızdan çıkanı kulağın duymaz. Çünkü sen cahilsin, okuyup yazmamışsın, mürekkep yalamamışsın. Onu yaladım. O nerede yaladın? Geçen gün çeşme başına gittim. Orada bizim Sakan'ın merkebi duruyordu. İmrendim, suratını yaladım. Tüh! Yazıklar olsun sana. Allah iyiliğini versin. Tükürme suratıma be. Bak Karagöz'üm. Sen benim 40 yıllık arkadaşımsın. Sana birkaç kelime öğreteyim de her nereye gidersen sana itibar etsinler. Öğret bakalım. Dinle. Bir kibar yere gittiğinde sana bir şey sorarlarsa sen ne diyeceksin biliyor musun? Yo. Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz a benim efendim. Sonra ne olacak? İşte sen adam olacaksın. Herkesin yanında itibarlı olacaksın. Olur, ne diyecektim? Evet efendim. Evdedir efendim. Değil canım. Öyleyse dükkandadır efendim. Canım Karagöz'üm, ben nasıl söylersem sen de öyle söyle. Olur, yaparım. Nasıldı o? Evet efendim. Evet efendim. Münasiptir efendim. Aferin Karagöz'üm. Münasiptir efendim.
Öyledir efendim. İkindidir efendim. İkindiyi bırak, öyledir efendim. İkindiyi bırak, akşamı yakala. Münasiptir efendim. Minasın agoptur efendim. Agopuç karıştırma, mıgırdiçi karıştırırım. Canım, münasiptir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz, a benim efendim. Arada sırada burnumu yersiniz, a benim efendim. Ne dedin? Arada sırada dedim. Şimdi seninle bir kibar konağa gitmişiz. Konağın sahibi çok kibar bir adam. Lakırdı sırasında sana der ki, evet efendim ne buyurulur? O zaman sen ne diyeceksin? Haberim yok derim. Olmaz ya. Evet efendim, öyledir efendim.